Arkadaşlar, videoma tekrardan hoş geldiniz. Bu sefer önceki videoya kıyasla beceri, hayal gücü ve emek gerektiren base yerlerini göstereceğim. Bu gösterdiğim yerlerde build yapmayı, evin etrafına sur çekmeyi, kendi base'imi kendim inşa ederim kardeşim diyenler için gayet güzel lokasyonlar var. Hepinize iyi seyirler. Hadi videoya geçelim. Şimdi dostlar, ilk base'imiz bu yeni gelen bölgede. Rosewood'un hemen aşağısında. Eğer Daryl Dixon olmak istiyorum ben diyorsanız buralar tam size göre. Evin etrafı full açık. Hemen şurada gölünüz var. Zaten bir sürü gölet var etrafında. Burada marangozluğunuzu kasıp duvar çekersiniz. Artık hayal gücünüze bağlı. Buraya istediğiniz gibi base kurarsınız. Evin ikinci katı var. Bir de ayrıyetinden çatı katı var. Bu da tam gözükmüyor ama artık buraya giderseniz görürsünüz. İkinci katı böyle. İkinci katı ise böyle. Gayet güzel. Evde şömine de var. Kışın burada rahat geçirirsiniz. Burada eğer avcılık kasarsanız ceylan vesaire ayak izinden takip edip burada avcılık yapar, balıkçılık da yaparsınız. Yani burası gayet güzel. Yanlarında da evler var tabi. Buradaki 4 tane evden istediğinizi alabilirsiniz. Kendi surumu kendim çekerim. Kendi garajımı kendim inşa ederim. Hayvanlar için, tarım için kendim build yaparım derseniz burası gayet güzel. Tekrardan şöyle bir büyüteyim. Rosewood burada. Martridge burada. Base de hemen şurada arkadaşlar. Evet, ikinci base'imiz Riverside'ın hemen aşağısında. Bakın Riverside burada, base burada. Şehir merkezine ne uzak ne yakın. Riverside için bu bölgede böyle açık alanda güzel bir base. İkinci katı var. Şöyle. Bir tane de tavuk kümesi var. Buraya tavukları atarsınız. Dediğim gibi burayı istediğiniz gibi sur çekip hayal gücünüzle artık istediğiniz build'leri yaparsınız. Zaten maksat hazıra konmamak, emek vermek, bir şeyler başarmak olduğu için bu base de birazcık emek istiyor. Çaba sarf etmeniz lazım. Riverside'a yakın ama diğer yerlere birazcık uzak kalıyor. Eğer aksiyon arıyorsanız da buraya da bir base kurabilirsiniz. Üçüncü base'imiz de Rosewood'da arkadaşlar. Rosewood hemen şurada. Base'imiz de burada. Bunu da etrafı full açık. İki katlı. Şöyle. Burada çitlerle kaplı bir alan var. Şu salıncağı söker buraya bir kümes atarsın veyahut da işte hayvanlar için buraya yalak vesaire koyarsın. Gayet güzel bunun için. Etrafını surlarla kapatırsın vesaire. Artık burası da senin hayal gücüne kalmış. Ben hazıra konmak istemiyorum, biraz emek vermek istiyorum derseniz Rosewood'da da bir base'iniz olsun istiyorsanız burası tam ideal. Aşağısında göl, biraz aşağısında da benzinlik var zaten. Önceki save'lerimde de ben burada base yapmıştım. Amelelik yapmıştım burada. Değiyor ya, gayet güzel yer burası da. Arkadaşlar şimdiki base'imiz ise Echo Creek ile Akron arasında. Bakın Echo Creek, Akron. Base de tam burada.
Burası gayet ama gayet güzel bir base. Ben şu anda canlı yayındaki save'imde burayı base yapıyorum. Çok çok güzel. Burada sınırsız suyu var, kuyusu var. Bu birazcık hazıra konmak gibi ama emek sarf etmeniz lazım. Şuradan caddeden şu yukarıya kadar, yukarıdan da göle kadar alan kapalı, korunaklı yukarı taraf. Aşağıdan istediğiniz gibi sur çekersiniz. Kümesi var. Aşağıda da artık inekleriniz için vesaire burada da ahır var. Burası da gayet güzel. Burayı hayal gücünüzle gerçekten çok güzel bir base'e çevirebilirsiniz. Burayı araba tamir için tamirhane yapabilirsiniz. Burada kamp alanı var vesaire vesaire. Burası da sizin hayal gücünüze ve emeğinize kalmış. Burayı da tercih edin bence. Çok çok güzeller. Şimdiki base'imiz arkadaşlar hemen Riverside şurada görüyorsunuz. Riverside burada. Hemen biraz sol çaprazında burası. Burada baya baya tarımcılık ve hayvancılık yapabilmek için size şablon koyulmuş resmen. Evin ikinci katı var. Bu yandan gayet güzel. Burada da ev var. Arkadaşlar eğer cidden baya bir emek sarf etmek istiyorsanız etrafını baya bir surla çekersiniz. Girişi de şuradan bir yerden yaparsınız. Hatta gözünüzde büyütürseniz burayı da içeri alırsınız. Size kalmış. Burada inekleriniz vesaire. Burada da tavuklarınız. Buraya da işte bitkileriniz, sebzeleriniz. Buraya da bir tamirhane açarsınız. Yani emek sarf etmek istiyorsanız burası da yapabileceğiniz güzel bir base olur. Arkadaşlar son base'imizde bu yeni gelen şehir Brandenburg'da. Şehir merkezi burada. Burada konutlar vesaire var. Bu yat, suyun üstünde bildiğiniz yat var. Bakın şöyle çatı katı. Teras diyelim hatta buna. İkinci kat. Burası da zemin kat. Eğer cidden suyun üstünde hayatta kalmak isteyenler varsa farklı bir deneyim olur. Burayı artık nasıl kişiselleştirirsiniz, nasıl hayal gücünüze bağlı. Sınırsız su, sınırsız balık. Yani değişik fanteziler isteyen varsa burayı da base olarak kabul edebilir. Evet, bu yeni gelen şehir Brandenburg'da haritanın en üst kısmında arkadaşlar. Haberiniz olsun. Diğer şehirlere baya baya uzak.